Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda bugün haber akışlarında son birkaç gündür özellikle Covid'de yeni varyant konusunda haber pompalamaları olduğunu görüyoruz. Cuma günü F E D Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar bu süreçte önümüzdeki bir iki günde önemli olacak. Avrupa'da daralmaya dair ilave bir veri daha var önümüzde bugün ve Amerikan tahvillerinde de yükselişler var ki bu yükselişler eninde sonunda ortalığı ciddi anlamda karıştıracak. Yani çocuğun adı kondu, piyasalar artık çocuğun doğmasını bekliyor ve piyasalarda bu korku sürecinin yarattığı satış baskıları da global ölçekte devam ediyor. Bunun dışında altın tarafında düşen trend içerisinde ilk teyit hareketinin geldiği bir bölge var. Genel bağlamda bunları konuşacağız. Başlıklar en azından bu şekilde. Borsa İstanbul tarafında da negatif yapılar oluşmadı ama aşılmakta zorlanan dirençler var. Velhasıl hangi piyasada son durum nedir? Hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğiz. Öncelikle Dünya Sağlık Örgütü'nün bu süreçte açıklamaları önümüze gelmeye devam ediyor. Varyant konusunda daha fazla test yapılmalı, takviye aşılar öneriyoruz vesaire gibi haber pompalamaları olduğunu görüyoruz. Yeni varyant İngiltere ve Amerika'da da görülmüş. Yeniden maske takmalı mıyız şeklinde fikirlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Çin'de mesela bu yeni varyantta bu ay yüzde altmış gibi bir artış görülmüş. Zaten onlarda yükselmese hepimiz şaşırırdık değil mi? At ağızlılar ne buluyorlarsa onu yiyorlar. Türlü türlü varyantları, hastalıkları bütün dünyaya musallat ediyorlar. Neyse dostlar, velhasılı burada bu varyant konuları biraz daha pompalanmaya devam ederse piyasalar zaten negatif haber akışları bekliyor. O trendler içerisine girildi. Amerikan borsa tarafında öyle, kripto para piyasası tarafında öyle. Amerikan tahvillerinin bir gidişi var. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Yani sözün özünde istiyoruz ki güzel haberlerden, güzel şeylerden bahsedelim ama birileri negatif haber dışında bir haber piyasalara servis etmiyor. Güzel konuşabilecek hiçbir şey önümüzde bulamıyoruz. Zaten hükümetlerin de kötü bir gidiş söz konusu olduğunda suçu atmak isteyeceği her zaman bir düşman görmek ister, düşman yaratmak ister. Covid varyantlarının artması söz konusu olduğunda ki hiç istediğimiz bir şey değil, sağlık her şeyden daha önemli. Ama böyle bir gündem oluştuğunda mesela Amerika'dan F E D Başkanı'ndan açıklamaları şu şekilde görmüş olacağız. Biz zaten işleri yoluna koymaya başlamıştık. İşleri de yoluna koyduk ama böyle bir şey çıktı. Bizi engelledi. Bizlik bir problem yok vesaire gibi açıklamalar görürüz daima. Bunlar tabii tipik hükümet savunmalarıdır. Bunun dışında bir de halk savunmaları da vardır. Mesela git bir kahveye, bir dayının yanına otur.
Dayı biz niye zengin ve başarılı bir ülke değiliz diye sor ve alacağın cevap çok basit. Bizim bu bölgede güçlü olmamızı istemiyorlar yeğen. Bizden korkuyorlar, bizden çekiniyorlar şeklinde cevaplar alman ihtimalin yüzde doksan dokuzun üzerinde olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Halbuki bizim korkulacak ya da kıskanılacak bir tarafımız yok. Halk olarak Avrupa'dan, Amerika'dan, birçok ülkeden daha fazla çalışıyoruz. Almanya'da çalışan işçi Ahmet kardeşinden beş saat daha fazla çalışıyorsun. Çalışmayan işçi Ahmet kardeşinden daha az para kazanıyorsun. Akaryakıt daha pahalı. Ev, araba almak istesen daha pahalı. Gıda almak istesen daha pahalı. Ve birçok ülkeden aylık, haftalık çalışma saati anlamında da daha fazla çalışmamıza rağmen bir türlü üst skalaya doğru bir çıkışı gerçekleştiremiyoruz. Şimdi dostlar, biz özümüze, konumuza dönelim dediğimizde varyantların dışında önümüzde ne var? Cuma günü Powell'ın açıklamaları olacak. Powell'a gelecek olan sorularda enflasyonda son durum nedir, ne yapmayı planlıyorsunuz vesaire gibi sorular geldiğinde muhtemelen enflasyonda geçici bir yükseliş var, gerekirse ilave faiz artışları yapabiliriz gibi açıklamalar yapabilir ya da kısa zaman dilimi içerisinde zaman kazanmak adına enflasyon konusundaki sorulara cevap vermeyebilir ama sorunlar önümüzde ortada durmaya devam ediyor. Şimdi tahvillerden bahsedeceğim. iki yıllık tahviller on yıllık tahvillerin üzerine çıktı Amerika'da. Bu çok sık görülen bir şey değildir. iki bin bir krizi döneminde en son görüldü. Grafiklere geçtiğimizde tek tek hepsinden bahsedeceğim. Genel piyasaları ayrı ayrı inceleyelim. Hafta ortasında neler var? Hepsine bir göz atalım dostlar. Bakınız dostlar, on yıllık Amerikan tahvillerindeki güncel durum şudur ki yüzde dört nokta otuz beş seviyelerine on yıllık tahvilleri gelmiş durumda. En son yüzde beşli seviyeler iki bin yedi senesi döneminde yaşandı bu bölge içerisinde. Daha sonrasında iki bin sekiz iki bin dokuz seviyeleri yüzde üç nokta yetmiş, üç nokta seksenli seviyeler olan bu bölgeler. iki yıllık tahvillere baktığımızda iki bin altı iki bin yedi dönemlerinde yüzde beşli seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine yüzde beş seviyesine gelmiş durumda ve bu pik durumların yaşandığı her dönemde küresel çapta problemler illaki görmüşüz. Küresel çapta problemler teğet geçildiği ortamda bile kur krizi ortamları görmüşüz. iki bin on sekiz kur krizi buna bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu sırada ons altındaki teyit görünümlü hareket nedir dediğimizde bu bin sekiz yüz seksenli seviyelerde tutulmuş gibi görünüyor bu alanda. Esasen bunu dört saatlik periyotta biraz daha bariz şekilde görebiliriz. Bu bin dokuz yüz seksen seviyesinden indiği bölge itibariyle küçük bir kırılım gerçekleştirmiş burada. Bu bize kabaca bin sekiz yüz seksenli seviyelerin ons altında bu alan içerisinde dip bölge olarak kabul edilebileceğinin ilk işareti bu alanda olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi zikzak hareketi bu süreçte devam ediyor çünkü globalde bir buhran var. Ama bu sırada ons altının ufak da olsa bir dip bulma çabası söz konusu oldu dediğimizde gram altın tarafında pozitifliğin başlayacağını da bize aynı şekilde gösteriyor.
Bu alan içerisinde bin altı yüz altmışlı seviyelere doğru ufaktan bir kafasını kaldırdı gram altın. Bunun etkeni elbette dolar T L'deki yükseliş de olacak burada. Bunun dışında borsa tarafında da altın almak aslında mümkün. Borsada değerlendirme yapanlar için söyleyeyim. Bakın borsada hisse alımları, hisse değerlendirmeleri sonrasında kar alıp paramı soğumaya alayım dediğiniz noktada darphane altın sertifikası gibi alternatifler var. Hisse tarafından girip darphane altın sertifikası da alabiliyorsunuz. on dokuz nokta sıfır iki lira seviyesinde fiyatı. Ons altın fiyatına göre belirlenen bir fiyatı var. Borsa tarafında kar alma seçeneklerini değerlendirdiğinizde darphane altın sertifikası gibi alternatifler de elbette kullanılabilir. Ve dediğim gibi ons altının büyük oranda dip bulma çabasının olduğu bu bölge içerisinde dolar T L'nin de bariz şekilde başlayan bir hareketi var. Bu alanda kuru hala tutuyorlar. Yani yirmi kuruşluk bir yükseliş gerçekleşti bu bir haftalık süreç içerisinde ama bu çok çok düşük bir yükseliş. Bu yükselişin çok daha fazlasının görülmesi önümüzdeki dönemde, kısa vade döneminde çok muhtemel olduğunu düşünüyorum. Bu kurun üzerindeki satış baskısını bu alanda eninde sonunda kaldıracaklar ve dolar T L'deki yukarı yönlü hareketi izlemeye bu alanda devam edeceğiz. Ve dediğim gibi kar alımı noktalarında gram altın ya da darphane altın sertifikası gibi alternatifler kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Peki Borsa İstanbul'da son güncel görünümler nedir dediğimizde şimdi kar alma seçeneklerini konuşma anlamında halihazırda bir düşüş eğilimi, bir düşüş trendi başlatmış durumda değil. Bu yedi bin sekiz yüz ellili seviyeleri de aşabilmiş değil bu alanda. Kabaca on gündür bu direnç seviyesinin üzerine atamıyor. Cuma günü haftalık kapanışlar bu noktada önemli olacak. Endekse dolar bazlı da baktığımızda dolar bazlı bu iki yüz seksen iki yüz doksan dolar bantları daha önce kritik öneme sahip bölgeler olmuş. Yılbaşında ve Mart ayında bu bölgedeki hareketleri grafikte bu şekilde görüyorsunuz. Burada şu anda bulunduğu alanda bu bant içerisinde tutunuyor ama bu bant içerisinden aşağıya doğru yeniden bir salınım gerçekleştirirse bir gevşeme eğilimi durumu söz konusu olabilir. Cuma günü haftalık kapanış periyodunda bu duruma bakmak lazım. Kar alma seçeneklerini değerlendirme anlamında şimdi mesela Tüpraş'a baktığımızda Tüpraş diğer hisselere göre, takip ettiğim diğer hisselere göre ciddi anlamda pozitif ayrışan bir hisseydi. yüz kırk beş seviyesindeki üst direnç alanına iğne attı ve burada ufak bir gevşeme gösterdi bugün. Dolar bazlı grafiğine baktığımızda dolar bazlı grafiği tüm zamanların zirvesinde, yani yılbaşında bu dört seksen altılı seviyeler görülmüş. Daha önce şu anda dört seksen altı seviyesi destek işlevinde bulunuyor. Yani bu destek altında dolar bazlı kapanış Tüpraş tarafında da kar alma seçeneklerinin tetiklenmesine neden olacak.
Bugün, yarın ve cuma günü bu bölgeleri takip etmek lazım bu ürünlerde. T L bazlı baktığımızda büyük oranda esasen beklentileri karşılamış durumda. Çünkü sadece son bir ayda bile yüzde altmış gibi bir yükseliş gösterdi Tüpraş. Tüpraş'ta bugün kar satımları gelirken Petkim aksine yukarıya doğru hareketine devam ettiğini bu alanda izliyoruz. Bu alanda zaten bu da çok normal. Tüpraş epey bir pozitif ayrışmıştı. Petkim onu takipte bu alanda zorlandı. yirmi bir T L direnç seviyeleri Petkim'in bu alan içerisindeki hedef alanı olmaya devam ediyor. on sekiz seksen dört seviyesinin altında kalışlar da yükselişin durduğuna, kar alma seçeneklerinin makul olduğuna teyit eden seviye olduğunu tekrar etmiş olayım. Bu alan içerisinde Aselsan onlara göre biraz daha geride kaldı. altmış dokuz seviyesini halihazırda iki gün önce test etti ve bu bölgeyi koruduğunu gördük. Tekrar yukarıya doğru hareketlenmeye başladığını gördük. Bu destek seviyelerini bu ürünlerin koruması bu alan içerisinde önemli ve bu nokta itibariyle şimdi konuyu toparladığımızda bugün, yarın, cuma günü Borsa İstanbul'da endeksin nasıl hareket yapabileceği çok önemli. Direnç alanını aşıp aşmayacağı bu alan içerisinde önemli. Yeni yatırımcı anlamında, yeni girişler anlamında çok makul bir durumda olduğumuzu da düşünmüyorum. Hani benim değerlendirdiğim hisselerde de şimdi yüzde elli, yüzde otuz, yüzde kırk vesaire gibi yükselişler oldu sadece son bir ayda. Ben artık bu noktada kar alma seçeneklerini değerlendirmeyi ufak ufak makul bulmaya başlayacağım. Çünkü illaki geri çekilmeleri de göreceğiz. O yüzden bu son yükselişler sonrası Borsa İstanbul'da yeni pozisyon almak bu süreç itibariyle riskli bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Ufak ufak kar almaya başlayanlar da para borsa tarafında kalsın dendiğinde az önce bahsettiğim gibi darphane altın sertifikası seçeneğini de kullanabilirler. Bu önümüzdeki iki gün Borsa İstanbul'un yapacağı hareketler trendin yönü açısından önemli olacak. Bakınız altının ons tarafındaki o ufak trend kırılım hareketi gümüşte daha bariz bu alanda. Çünkü şu kırmızı bölgeyi Haziran döneminde test ettiği bölgeyi burada test ettikten sonra onun da dip bulma bölgesinde olduğundan bahsetmiştik. Bu alandan yukarıya doğru hareketini gümüşün ons tarafı göstermiş durumda. yirmi üç nokta on dokuz seviyesini kendine bu alanda şu anda destek edindiğini söyleyebiliriz. Kısa bir müddet sonra gram altın ve gram gümüş taraflarında yeniden ciddi yükselen hareket eğilimleri başlayacak. Zaten bir süredir diyorum ki birkaç haftalık bir periyot bu. Özellikle altın gümüş için. Çünkü bu ürünler hem ons kapılarında bir dip bulma dönemi içerisinde hem de dolar T L'den gelecek hareketle kendilerini koruma imkanı bulacaklar. Bu alanda globali takip etmek için incelediğimiz ürünlerden petrolde de kabaca yetmiş sekiz buçuk destek seviyesinin tam üzerinde olduğunu söyleyelim şu anda. Bu bölgeyi koruyup koruyamadığı bu alanda önemli. Halihazırda yükseliş trendini başlattığı bu yetmiş üç yetmiş beş dolar bandı onun bir ay önce kırılım bölgesiydi. Bu kırılım bölgesi de dip band işlevini sürdürmeye devam ediyor diyebiliriz. Kabaca şu anda bulunduğu seviyelerden petrolün de bu alanda tepki almasını esasen beklediğimi söylemek isterim. Kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin'de teknik olarak aslında çok fazla konuşacak yeni bir veriye sahip değiliz. Ciddi bir gevşeme yaşadıktan sonra kabaca yirmi beş dokuz yüzlü seviyelerde kendine bir denge yaratmış durumda bu bölgede. Aşağıya atılan iğneler olsa da yirmi beş dokuz yüz seviyesini korumaya devam ettiğini görüyoruz. Trendler global anlamda negatif eğilimi bize göstermeye devam ediyor. Bu yüzden pozitif konuşabileceğimiz bir durumda değiliz Bitcoin tarafında da. Üst direnç alanları satıcı yönlü pozisyon almak isteyenlere ancak yeni fırsatlar verebilir. Bu alanda yatay ya da düşen eğilim içerisinde olması makul bir seçenek gibi görünüyor. Amerikan borsa tarafından bunun örneğini bu videoda aslında vermedim. Birazdan ondan da kısaca bahsedeyim. Bitcoin'de kısa vadeli bir direnç anlamında da, mini direnç anlamında da şunu ilave etmek isterim ki şu yirmi altı bin iki yüz yirmili seviyeler mini bir direnç işlevini bu alanda sürdürdüğünü söyleyebilirim. Destek direnç seviyelerine göre pozisyon takibi, pozisyon değerlendirmeleri kendi adıma yapıyorum. Ana yön aşağı olmaya devam ediyor diyebiliriz. Şimdi mesela Amerika'dan verdiğimiz örnekte S and P yükselen trendini bu bölgede şu alanda kırmıştı. İki haftadır bu periyodu anlatıyorum zaten. Bu kırılım geldi. Bu dört bin dört yüz yirmi beşli seviyelerin altında kaldı. Şimdi daha yakından baktığımızda bu seviyeyi kırdıktan sonra dün buraya bir retest işlemi gerçekleştirdi. Yani kırdığı alanı yeniden test etti. Aşağıya doğru hareketin devam etmesi bu alanda mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Aynı durum bu bölgede Nasdaq için de geçerli. Nasdaq tam destek testini zaten halihazırda bu bölgede yapmadı ama buradan yukarıya ufak bir tepki aldı. Bu destek alanına doğru hareketin devam etmesi trend açısından makul olduğunu düşünüyorum. Buradaki kırılım esasen piyasaları daha da tedirgin edecek bir yapıyı önümüze sermiş olacak. Bunun dışında kripto para piyasası adına şunu da söylemek isterim. Global trendlerde problemlerin devam ettiğini görüyoruz. Temel haber akışlarında problemlerin aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Önümüzde buhran ortamının devam ettiğini görüyoruz. Bu veriler bize kesin olarak, yani bir kehanet sunacak şekilde kesin olarak düşüşlerin cayır cayır devam edeceğini ispat etmez ama ortada görünen bir risk var. Bu riske göre pozisyonları ayarlamayı zaten kabaca üç haftadır anlatıyorum ve hala o noktada olduğumu söylemek isterim. Long yönlü, alım yönlü değerlendirmeler bu süreç içerisinde yapmıyorum ve yapmayacağım. Hani kısa vadede muhakkak ki bir ürün yukarıya gittiği gibi aşağıda gidiyor. Tekrar yukarıya gidiyor vesaire. Ama ben işlem alırken ana yönün ne taraf olduğuna bakarak da işlem alıyorum esasen. Ana yön globalde düşen bir trend eğilimi içerisinde ise teknik olarak görünen Bitcoin'in yukarıya doğru bir hareket etme potansiyelinde long yönlü pozisyon almam. Ta ki temel haber akışlarının pozitif gelmeye başladığı süreç başlayana kadar. O yüzden şu anda hafta ortasında en azından son video üzerinde Bitcoin'e ilave söyleyebilecek bir şey yok. Ara dirençten bahsettim. Ara direnç bu alan içerisinde takip edilebilir.
Cuma günü haftalık kapanış öncesinde piyasaları bu alanda önemli takip etmemiz lazım. Hem haftalık kapanışları hem aylık kapanışları konuşacağız. Tüm piyasalar adına önemli bir haftalık kapanışa doğru gidiyoruz. Bunun dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.